İskoç ekibi Celtic bu sezona kötü bir başlangıç yaparak önce Şampiyonlar Ligi'nden elendi, daha sonra İskoçya Ligi'nde istediği seviyede yer alamadı. Bu kötü başlangıcın faturası ise teknik direktör Brendan Rodgers'a kesildi. Geçtiğimiz günlerde yerine gelen teknik direktör Wilfried Nancy aldığı kötü sonuçlarla birlikte takıma acilen transfer gerekli olduğunu bildirerek yönetime bir rapor sundu. Eski Ö yumuşak G R E N C I S I N I istedi teknik direktör Nancy, Celtic yönetimine M L S takımı Columbus Crew forması giyen eski öğrencisi olan Diego Rossi'yi transfer edilmesi için yönetime rapor sundu. Bir dönem Fenerbahçe forması giymişti. Bir dönem Fenerbahçe forması da giyen Uruguaylı hücum oyuncusu Diego Rossi, eski teknik direktörü ile çalışmak istediği belirtildi. Forvet değil ama gol sayısı çok yüksek yirmi yedi yaşındaki oyuncunun üç yüz altmış dört maçta yüz yirmi yedi gollük kariyer rekoru, özellikle doğal bir forvet olarak kabul edilmeyen bir oyuncu için oldukça etkileyici. Rossi ayrıca Columbus Crew'de yetmiş iki golle aynı derecede etkileyici bir istatistik rekoruna sahip.